Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sabah izleyenler için günaydınlar. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Evet. Açılıma başlayacağız. Konuyu okudunuz. Yeni planı var mı? İkinizle ilgili, sizinle ilgili. Sabah enerjileriyle bir bakalım. Akşam tekrardan yineleyeceğiz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım hoş gelmişler. Uzun süredir takip eden arkadaşlarım, iyi ki varsınız. Abone olabilirsiniz. Abone olmadan izleyenler var ise çok mutlu olurum. Destek olmuş olursunuz. Beğenebilirsiniz uyumlanıyorsanız. Yine görüşlerinizi iletebilirsiniz. Yorumlar yazabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Hepsini de böyle özellikle istek konuları da oluyor ara ara. Onlardan not alıyorum. Yeri geldikçe daha önce takip edenler biliyor. Onlarla ilgili de açılımlar yapıyorum. Hazırsanız tabii ki her zaman olduğu gibi anlık enerjileri, enerji okuması yapacağım. Anlık enerjide aklınızdaki kişi şöyle biraz. Evet, düzgün mü? Düzgün. Evet, nasılsın diyelim tam şu anda. Ne zaman denk gelirseniz kolektiftir açılımlar ve zamansızdır. Kolektif adına ben niyetimi aldım. Şurada bir kart kendini attı. Kader tanrıçaları. Mutlu mu mutlu. Derleyip toparlamak. Nefes al. Tik tak. Şimdi kartların dizilimine bakayım arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi aklınızdaki kişi nasılsın diye sordum. Hangi enerjilerdesin diye sordum. Biraz daha şöyle diğer kartları da alacağız. O yüzden biraz daha yukarıya alayım. Derleyip toplamak kartını verdi. Bir şeyler hayatta, bakın bir erkek geyik var burada. Eril enerji, maskülen enerji merkezinde. Kadın erkek hiç fark etmez. Yani karşı taraftaki ister kadın olsun ister erkek olsun, böyle eril enerjisi ön planda. Yani maskülen enerji var ve kontrolü ele almak. Hayatında, kendi hayatında siz de beraberseniz zaten buna vakıfsınızdır. Değilseniz biliyorsunuzdur zaten. Bir şeyler dağılmış. Bir şeyler hani ipin ucu kaçmak üzere dediğimiz bir duruma gelmiş. Artık zamanı geldi. Artık bunları derleyip toparlama zamanı. Dağılan konuları, dağılan düzen, düzen bozuldu ise o düzeni derleyip toplama. İşte hayatında işle ilgili, kariyeriyle ilgili Farklı konularda sorunlar var ise veya bu kişi artık böyle kendini ortaya koymaktan çok pasif enerjilerde ise bundan çıkmak istiyor. Hayatının kontrolünü ele almak, dağılan konuları derleyip toparlamak. Çünkü çok fazla meditasyon enerjisi, çok fazla rol yapma enerjisi aldım ben burada. Hani vardır ya, suda birisi boğuluyor, sorun yok, iyiyim falan modunda elini böyle çıkarmış ikonik bir resim vardır ya, o modda birisi var. Ve artık bundan çıkmak istiyor. Çünkü bir şeyler zaman da geçiyor. Artık bir şeylerin zamanı da gelmiş. Ben zamana ihtiyacı olan birisinden bahsetmiyorum. Zamana bırakan birisinden şurada öyle gibi algılansa da, yani geri plandayım, pasif konumdayım dese de hayır, merkezinde bakın, derleyip toparlamak, eyleme geçmek, başa geçmek, kontrol eline almak ve artık bu pasif enerjilerden, bu rol yapma enerjisinden, işte olduğum yerde mutluyum, bu şekilde mutluyum, kader kurbanı moduyla geldi bakın. Kader. Hep ne diyorum ben? Çoğu kişinin, bilmiyorum inanır mı inanmaz mı? Kaderimizin çoğunluğunu kendimiz, kendi seçimlerimiz şekillendirir. Bu kişi de artık eyleme geçip ne kadar kadere suç atmak değil mi? Veya kadere bırakmak. Hiçbir şey yapma. Pasif kal. Zaman geçsin. Ondan sonra işte bir şeylerin düzelmesini bekle. Yok öyle bir hayat. Yani ne etki tepki olayı, hep söylüyorum, açılımlarda zaman zaman geliyor. Böyle bir enerjiden bahsediyor. Başa geçmek ve kontrolü ele almak. Çünkü eril enerji vurgusu geldi burada. Sizinle ilgili tam şu anda gözlemci, bolluk bereket, birlikte yaratmak. Bakın çok net verdi burayı. Şöyle biraz daha yukarıya alayım kartları. Yol ayrımı, ev gibisi yok. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada sizinle ilgili anlık enerjide bakın işbirliği yapmak istiyor. Şurada derleyip toplama durumu var ya, bir şeyleri düzeltme durumu var ya, bunu sizinle yapmak istiyor. Yani sizinle olan konuları da düzenlemek istiyor. O pasif enerjiden çıkmak istiyor. Son açılımlarda böyle bir Mottosu vardı. Yani seçimler dedik ya, kadersel. Bu kişi de belki de bunun farkında. Seçim yapamadığı için böyle pasif enerjilerde kalmış. Seçim yapması gereken, hayatla ilgili seçim demek ne demektir? Artık bir eylem demektir. Bir zaten planlarını soracağız. Artık o diğerlerini elemek demektir. Bundan kaynaklı kolay olanı seçmiş, seçim yapmamış. Fakat burada artık bunun kaçarı yok diyen birisi var. Sizinle ilgili, sizi de bağlayan bir enerji. <clears throat> Hep söylüyorum, çok farklı olabilirsiniz aklınızdaki kişiyle. Zihin yapısı olarak farklı olabilirsiniz, görüntü olarak farklı olabilirsiniz. Fakat şunu da anlamış, farklılıklar, yani senin bilgeliğin, benim çevikliğim, benim ataklığım ya da işte şunu diyebilir, o daha bilgedir, siz daha böyle toy enerjisinizdir. Bu durumun iki farklı hayvanın bakın işbirliği. Yani bir tarafta çita var, hızlıdır, güçlüdür, hızından faydalanmak. Bir tarafta baykuş var, bilgeliktir. Böyle bir durumdan bahsediyor. Bu şekilde diyor, gözü sizin üzerinizde. Yani siz bu işbirliğine var mısınız, yok musunuz? Uzaktan bakma durumu da var. Uzaktan bakanların enerjisi de var. Yani ayrı olanlar, küs olanların enerjisi. Gözlemliyor fakat <laughs> şurada bakın bir tilki var arkadaşlar. Bir tilki var. Böyle özellikle geceleri gözü sizin üzerinizde veya aklına çok fazla geliyorsunuz. Bolluk, bereket. Her anlamda aramızda bolluk, bereket enerjisi olsun diyen birisi var. Yani burada gerçek mutluluğu sizinle rol yapan birisi var dedik ya, gerçek mutluluğu sizinle yakalamak isteyen ve evim sensin diyen birisi var. Sizinle ev kurmak, yuva kurmak, yuva olmak, aile olmak. Zaten düzeniniz var ise bu düzene sahip çıkmak. Ama her şeyden şu seçimi yapıp herkesten, her şeyden uzak bir yuva isteği var. Yani evim sensin diyen birisi var. Artık geciktirdiyse bunun zamanı geldi. Derleyip toparlama. Ama senden de işbirliği bekliyorum. Farklı olabiliriz, ailelerimiz farklı olabilir, koşullarımız farklı olabilir. Uzaksanız, ayrıysanız, fakat işbirliği gözü sizin üzerinizde. Ben seçimimi yapacağım diyor. Artık bu yol ayrımına girmiş bu kişi. Ne kadar meditasyon yaparsa yapsın sonuç çıkmaz yani öyle bir durumda. Güzel. Ve size dolaylı mesajlar gönderiyor bu kişi arkadaşlar. Bir dikkat edin bundan sonra. Yani direkt bazı konuları anlatmıyordur, söylemiyordur. Gözü sizin üzerinizde, özellikle bir küslük, uzun süredir ayrılık var ise berabersinizdir, aynı evin içinde küssünüzdür. Dolaylı mesajlarına dikkat edin. Böyle paylaşımları olabilir veya sözleri olabilir. Evet. Şöyle koyalım. Gelelim yeni planı. Akşam yineleyeceğim akşam enerjileriyle de.
Savaş arabası. Kupa prensi. <clears throat> Kılıç dörtlüsü. Asa şövalyesi. Kılıç onlusu. Oo, çok enteresan kartlar verdi arkadaşlar. Yani bu kişinin modunu düşüren şeytan, asa kralı, kupa üçlüsü, asa sekizlisi. Deste altında ne var? Kupa sekizlisi. Bir hayal kırıklığı var ya. Bu kişinin size söylemediği veya size hani dolaylı böyle bir şeyler anlatmayı seven birisinden bahsettik ya. Hani sizin anlamanızı bekleyen, işte farklılıklarınızdan kaynaklı veya bu kişi işte karar verememiştir. Fakat bir hayal kırıklığı var. Burada emeklerin, yatırım yaptığım emeklerim heba oldu diyen geçmiş bir hayal kırıklığı da var bilinçaltında. Yani bir yeri terk etmek zorunda kalmış, emekleri heba olmuş. Sanki böyle bir şeyden bahsediyor. Burada arkadaşlar yengeç, balık, yay enerjisi ve aslan enerjisi baskın. Yani ben şey gibi aldım. Su ve ateş enerjisi daha baskın. Tabii ki şimdi şurada farklı. Bu kişinin yeni planı ne dedim? Eyleme geçmek dedi, savaşmak dedi. İstediklerimle ilgili, yani istediğim koşulları yaratmakla ilgili, seninle ilgili savaşmak istiyorum dedi. Çok güzel. Uzak mesafe, kontrolü ele almak, gözü sizin üzerinizde, kontrolü ele alıp savaşmak. Araba kartı. Burada tabii ki yeni planı ne? Böyle bir planınız varsa bir araba konusu bile olabilir ama savaşmak, uzak mesafe, uzaklıkla ilgili konular vardır. Ne olursa olsun şurada seçim dedim ya, yol ayrımı dedim ya, o seçimi yapıp savaşmakla ilgili bir planım var dedi. Ve yani bir sürpriz yapacak sanki. Size bir sürpriz yapmak istiyor. Planı bu. Bir sürpriz yapmak istiyor. Kupa Prensi geldi. Yani böyle küçük de olsa bir jest yapmak istiyor. Ve hani sevindirmek, gönlünüzü almak istiyor. Ancak merkeze, tam da merkeze ölü taklidi yapma durumu geldi. Bu neden dediğimde üstüne Neden böyle verdin dediğimde arkadaşlar şimdi burada ilişki tiplerine göre ayrıldı. Ben birincisi bakın şurada bir özellikle kadın enerjisi. Siz dişil arkadaşlarım, kadın izleyicilerim var ise sizin tepkisizliğinizden dem vurdu. Siz sanki o kişiye karşı tepkisizsiniz. Fakat genel anlamda şimdi ilişki tiplerine göre ayrıldı. Bir, bu kişi şu meditasyonu bunlar istiyor. Fakat ölü taklidi yapan bu kişi benim öyle bir konumum, durumum yok diyorsanız, bu kişi ölü taklidi yapıyorsa bakın bunları istiyor fakat zaaflarından bahsetti. Zaaflarından eyleme geçmesinin önünde bakın ne var? Şeytan var. Yani başka kişilerin enerjisi var. Veya bu başka kişi değildir, bağımlılıkları var. Vazgeçemediği konular var. Eyleme geçeceğim diyor. Fakat eylemin önünde kupa üçlüsü var. Başkalarıyla, yani bu kişinin işte eğlence hayatına düşkündür, farklı alışkanlıkları vardır ya da üçlü durumlar var ise diğer kişi vardır. Bundan kaynaklı sanki bu durumu tepkisiz mi kalsam modunda. Birincisi bu. Eğer bizim böyle bir durumumuz yok diyorsanız, ben de ölü taklidi falan yapmıyorum diyorsanız arkadaşlar, bu kişi şöyle düşünüyor. Evet, sizinle ilgili burada diğer kişilerin yine etkisi var. Aileden birileri, arkadaş çevresinden birileri, sizin arkadaş çevrenizden birileri ve bu kişinin eyleme geçmesinin önünde bunlar engel. Yani bu kişinin eyleme geçmesini engelliyor. Hani biraz önce söylediğim gibi farklı bağımlılığı da olabilir. Biraz önce söylediğim, bakın elde bir şeyler içiliyor. Şu an bağlanmak istemeyen birinin enerjisi olabilir. Fakat ben diğer kişiler ve zaaflar. Umarım anlatabilmişimdir. Tekrar söylüyorum. Arkadaşlar bu kısım önemli. Yeni planın ne dediğimde güzel başladı. Burada ölü taklidi. Eğer siz oralı değilseniz, siz ölü taklidi yapıyorsanız burada bundan kaynaklı bir sorun var. Sorun var. Değilse bu kişinin bir bağımlılığı var ise, işte şu an bağlanmak istemiyorum, başka alışkanlıkları var, eğlenceyi seven, işte alkol almayı seven belki veya farklı bağımlılıkları var ise bundan dolayı ölü taklidi yapıyor olabilir. O kişiyi alıyoruz. Değilse, başka birisi var ise net olarak biliyorsanız hayatında zaten o kişiden kaynaklı eyleme geçmek isterim. Fakat hani bunun sonunu da getiremem diyen bir enerjiden bahsedebiliriz.
Çok çok istisna. Bu kısımda parantez açtım. Çok çok istisna. Bu kişi şu ölü taklidi yapan sizseniz. Bu kişi şunu diyor. Ben plan yaparım. Senin için savaşmak da istiyorum. Jest de yapmak istiyorum. Ama sen bu şekilde beni kabul etmezsin zaten. Yani bağımlı olduğum kişilerden kurtulamıyorum ve sana anlık geliyorum. Eyleme geçsem de anlık geliyorum. Ve bundan kaynaklı sen zaten tepki vermezsin. Çünkü diğer sorunları çözmeden geldiğim için gibi bir formattan da bahsedebiliriz. Çok çok istisna. Yani gördüklerimi arkadaşlar söylemeden geçmek istemiyorum. Sizin hayatınızda birisi var. Sorun bu ise, sizin hayatınızda birisi var. Sorun bundan kaynaklı ise, bu sorun burada bu değnek kralı sizin hayatınızda olan birisi ise bundan kaynaklı da modu düşüyor bu kişinin diyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir. Evet, oğlak enerjisi de var, onu da söyleyeyim. Planın ne? Planın, bu kişi hareketlenmek istiyor arkadaşlar. Çok net hareketli kartlar. Bakın değnek şövalyesi de verdi. Değnek şövalyesi tabii ki anlık yükselir. Anlık bazen enerjisi de yani gerisini getirmekte zorlanabilir. Nereye bakıyor değnek şövalyesi? Bakın şu merkeze bakıyor. Merkezdeki soruna bakıyor. Burada böyle bir sorundan bahsediyor. Evet diyoruz. Öncelikle eyleme geçmek istiyorum diyor. Gönlünü almak ya da sürpriz yapmak. Burada bakın ancaklarda can yanması var, ihanet var. Ev kartının üstüne geldi. Bunun sebebi ne dedim? Evet arkadaşlar, burada bunun sebebi anlık eyleme geçiyor fakat karar vermekte zorlanıyor. Yani bir plan yapmak istiyorum. Bir plan, öncelikle aramızdaki iletişimi sağlamak. Fakat kararının arkasında çok duramıyor. Anlık yükseliyor, anlık düşüyor. Yani şöyle söyleyeceğim, net bir plan yapamıyor. Net bir karar veremiyor. Şuradaki olaylardan ve merkezdeki durumdan kaynaklı bu durum canımı çok yakıyor. Fakat anlık olarak bu planlarım veya yükseliyorum, tekrar değişiyor diyor bu kişi. Evet, devam edelim diğer destemizle. Uzağa koymuşum. Evet.
Yeni planın kılıç dokuzlusu. Şunu gördüm. Kılıç beşlisi. Kılıç yedilisi o arkadaşlar. Tılsım kralı. Tılsım dörtlüsü. Evet, önce savaşmak istiyorum, mücadele etmek istiyorum diye başladı. Ve şu seriye bakar mısınız? Yani çok enteresan enerjiler verdi. İkizler, Kova, Terazi, hava enerjisi var, soğuk enerjiler var. Burada da bir boğa enerjisinden bahsedebiliriz. Toprak. Yani direkt şurada duygusal başladı bu kişi, yeni planın dedim. Detaylara indiğimiz zaman arkadaşlar, yani gardını alan birisi var. Uzak duran, kendini korumaya alan birisi var burada. Haksızlıklar yapıldı diyor. Bana haksızlık yapıldı ve yalan dolan iki tane sert kartı yan yana verdi. Yani planın ne dediğimde çok yaralıyım dedi. Yani bu kendi alanımı korumak istiyorum. Çok yaralarım var. Fakat burada merkezde kader çarkı, değnek kralı. Yani değnek kralı yine geldi bakın. İki tane o zaman kraldan bahsedebiliriz. Ve değnek ikilisi. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Yeni plan dediğimde bu kişi çok ağır enerjiler verdi. Detaylarına indiğim zaman sabah enerjilerinde önce heyecana geldi. Sonrasında şimdi burada benim yaralarım var. Savunmaya alıyor. Evet, eyleme geçmek istiyorum. Fakat kendimi savunmaya alıyorum. Haksızlık. Haksızlık yapmak istemiyorum veya bana haksızlık yapıldı. Bu haksızlığı unutamıyorum diyen birisinden de bahsedebiliriz. Yani bir yanlış yapıldı, bir haksızlık yapıldı. O yüzden gardımı aldım. Özellikle şunu söyleyeceğim. Planını soruyorum. Burada farklı şeyler anlatıyor. Bakın, bir tılsım kralı olmakla ilgili. Yani ben diyor tılsım kralı olmadan ya da kraliçesi olmadan gele istiyorum, anlık yükseliyorum fakat bu şekilde olmam gerekiyor diyor. Bu şekilde olmam gerekiyor ve bunu yapamadığım için canım yanıyor, kendimi kapatıyorum diyor. Şimdi burada bir para mevzusu olabilir. Bir güç konusu olabilir. Güçlü, yani parayla ilgili, güçle ilgili sınanmış birisinden bahsedebiliriz. Bu şekilde. Veya bazı arkadaşlarım için baba figürü var. Babayla ilgili konular var. Bundan kaynaklı gerisini getiremiyor sanki eylemlerinin.
Üçlü ilişki tipleri için. Ben bu açılımda arkadaşlar iki, yani sizin hayatınızda ya bir olduğunu düşünüyor. Bunu uyanlar alsın. Kolektifte lütfen yanlış da anlaşılmasın. İki enerjiden bahsedebiliriz. Sizin hayatınızda birisi olduğunu düşünüyor. Gelsem de gerisini getiremem. Bana veya sana haksızlık olur. O yüzden kendimi geri çektim. Yani plan yapsam neye yarar diyor. Çünkü çok kırgınım, çok üzgünüm. Yani burada kadere bırakma, akışa bırakma durumundan bahsediyor ve plan kartı geldi. Bakın plan yapıyorum ama bu haksızlık, yalan dolan, işte zor durum benim demoralize ediyor belki de ve akışa bırakıyorum. Eylemlerimi artık eyleme geçecekken bunu akışa bırakıyorum diyen bazı arkadaşlarım için, eğer bizim hayatımızda öyle birisi yok diyorsanız arkadaşlar, iki konu, yani eyleme geçmek istiyor. Çok istisna. Şurada bağımlılıktan bahsetmiştik ya, bir bağımlı. Bunu bahane de edenler var bakın. Bunu bahane de edenler var. Yani şurada ben eyleme geçeceğim ama işte kader kurbanı modu burada da öyle başladı. O yüzden plan yapıyorum deyip aslında doğru söylemeyen, çünkü kopamadığı bağımlılıkları, zaafı varsa o onları bahane eden, onların üstüne kılıf uyduran diyeyim birisinin enerjisi var burada. Umarım anlatabilmişimdir. O yüzden kapalı enerjilere geçmeyi tercih ediyor. Yani o kişinin hayatında birisi var. O kişinin hayatında birisi var ise zaten bu durum zor bir durum. Bir takım bu bir bağımlılığı veya bağlı olduğu kişi var ise ondan dolayı eyleme geçsem neye yarar? Evet, plan yapıyorum fakat biraz akışa mı bıraksam modu var. Çok enteresan ve enerjileri karışık geldi. Lenormand'dan alayım. Ev, yuva, zar ve gemi. Şimdi arkadaşlar burada deste altına, evet, yani o köprüyü de yıkmak istemiyor. Aranızdaki köprüleri de yıkmak istemiyor. Yıkıldıysa tekrardan bilinçaltında böyle bir durum var. Fakat şurada bakın bir yuva durumu var. Yuva kurmak, yuva olmak, ev kurmak.
Ve burada yuvaya bakan, bekleyen bir dört dörtlük bir kadın enerjisi var. Bir anne ya da hoş bir kadın enerjisi var burada. Şimdi şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Uzak mesafede olanlar var. Burada leylek kartını verdi, yelkenli kartını verdi, araba kartını verdi. Uzak mesafede olanlar var. Tabii ki bu durum bir sorun. Fakat yeni planı ne dediğimde arkadaşlar şurada geri duruyor ya, aslında size haksızlık yapmak istemediğinden bahsediyor. Yani yetebilir miyim, yetemez miyim? Çok güzel burada bir ev durumu var. Şimdi uzaksınız, beraber değilseniz sizinle beraber bir yola çıkmak, sizinle beraber her şeye rağmen, üstteki sorunlara rağmen, işte bu durum riskli bir durum. Şundan dolayı para kralı olması gerekiyor. Bu şeyi anlatıyorum bakın. Üçüncü kişinin falan olmadığı ilişki tipleri için. Aranız şu anda uzaksınız, mesafelisiniz. Burada size haksızlık yapmak istemiyor. Siz her şeyin en iyisine layıksınız. Burada planında şu var. Güzel bir beraber ev hayali var. Fakat şurada kendini gardına almış dedik ya. Yani bunu gerçekleştirebilir mi, gerçekleştiremez mi? Burada beraber yuva kurmak. Planımda bu var diyor. Senin hak ettiğin şekilde siz de o eve bakıyorsunuz bakın. O gözünüz sizin de o kişi üzerinde, yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Maddi konular, bir para kralı olmam gerekiyor. Bunu çözebilir miyim, çözemez miyim? Riskli bir konu. Fakat yine de bu yolculuğa, sizinle olan yolculuğa çıkmakla ilgili bir planı var arkadaşlar. Size gelmekle ilgili bir planı var bu kişinin. Yani üstteki tüm sorunlara rağmen. Yani yuva kuracağı kişi sizsiniz. Şimdi gelelim diğer girift konulara. Yani diğer kişilerin olduğu enerjilerde, diğer işte onun hayatında veya sizin hayatınızda burada evle ilgili konulardan dolayı kendi düzeninde yaşayan birisinden bahsediyorsak, kendi sizinle değil de farklı bir düzeni var ise sizin beklediğinizi biliyor. Siz evet burada en iyisine layıksınız. Fakat evle ilgili konulardan kaynaklı uzak duruyor. Riskli bir durum, aranızdaki durum. Buna rağmen sizinle, size doğru gelmek, sizinle bir yuva hayali var bu kişinin arkadaşlar. Yani her soruna şuradaki riskli olmasından bahsetti. Şansını denemek istemesinden bahsetti. Sizinle bir yuva kurmak, sizinle yuva olmak gibi bir düşüncesi var. Yani burada her şeye rağmen, sorunlara rağmen bundan bahsediyor. Evet. Şimdi arkadaşlar konuşturma destesini alacağım.
Karşı akşam tavsiyeleri alacağım. Karşınızda olsa ne söylermiş? Yine iki gruba ayırdım. Birinci grup, diğer eşin, sevgilin ya da partnerin olmadığı ilişki tipleri. Sensiz çok mutsuzum. Uykusuz geceler geçiriyorum. Hiç iyi değilim. Ömrümü geçirmek istediğim tek kişi sensin. Sen benim için doğru ve dürüst olansın. Gayet mantık çerçevesinde, gayet mantıklı. Burada da zaten vermişti. Siz ona bakıyorsunuz. Şu an belki de geri durmasının sebebi şu evi, hayalinizdeki evi oluşturacak durumda değil. Fakat burada ne olursa olsun parayla ilgili sorunlar olsa da sizinle beraber bir ömür geçirmek istiyor. Sizinle beraber bir yuva kurmak istiyor. Çok güzel geldi kartlar. Diğer ilişki tipleri için, yani diğer partnerin olduğu ilişki tipleri için gitme desem ya da ben kal desem çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. Aile bağlılığım çok fazla. Kendi isteklerime ve duygularıma öncelik veremiyorum. Şimdi burada o kadar net geldi ki kendi düzeni var ise, kendi ailesi var ise bu kişinin, evet, yani aileme öncelik vermek zorundayım. Onlarla ilgili sorumluluklara öncelik vermek zorundayım. Evet diyor, senin gitmeni de istemem. Fakat bunu söyleyebilecek potansiyelde değilim şu an. Yani söyleyebilecek durumda değilim. Sen ne dersen haklısın. Sizinle bir düzeni var ve üçüncü kişiler sonradan devreye girdiyse arkadaşlar size bağlılığından bahsediyor. Ben aileme bağlıyım, sana bağlıyım, sen benim ailemsin. Ben söylemesem de lütfen hani diğer kişiler araya girdi, beni bırakma diyen birisinin enerjisini aldım. Ne diyelim? Hayırlısı olsun arkadaşlar. Akşam açılımında görüşmek üzere.